Şimdi işgalci İsrail güçleri Gazze'ye vuruyor. Ve maalesef ne yazık ki birçok Müslüman ülkeleri, Arap ülkeleri sessiz. Hiçbir ses çıkartmıyorlar. Ne yazık ki. O yüzden sizden ricam, devletin büyükleri ulaşmaya çalışın. Onlara söyleyin, artık bir şeyler yapın. Yani çünkü başka, başka bir çaremiz yok. Her sefer, her sene aynı şey yaşıyoruz. Ve maalesef sadece kınamayla yetinmeye çalışıyoruz ama yetmiyor. Yeterli değil artık. Çünkü işgalci İsrail zulmü hala devam ediyor ve artıyor. O yüzden eğer gerçekten Müslümanlardan gerçek bir adım atılmıyorsa onların zulmü devam edecek. Ve Allah'ın bunun hesabını soracak. O yüzden elinden ne geliyorsa yap lütfen. Paylaş, söyle, aktar. Şimdi bu gece uyumayın, dua edin, namaz kılın. Öyle bol bol ne bileyim yani arkadaşlarınıza, ailenize anlatın. Yani şimdi böyle böyle bir durum var. Lütfen hadi beraber dua edelim Mescid-i Aksa için. Yani sosyal medya hesabı olmayan, sosyal medya hesabı olan paylaşsın, konuşsun, duyursun. Lütfen sessiz kalmayalım.